Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kozmik Tahribat. Bugün Minecraft yapı şeyine devam ediyoruz. O haritada biraz sıkıntı olduğu için başka bir harita açtım. Bugün sığınak yapacağız. Evet. Sığınak için malzemeleri düşünüyorum şimdi. Nasıl şey yapsam diye. Evet, tamam, buldum. Önce şöyle bir taş. Bir de özel bir sığınak falan değil. Yani düz sığınak yapacağım. Bu iskele mi koysam merdiven mi? Merdiven koyarım ya, evet. Şöyle bayağı bir açarım. Önce bu bayağı bir kazmam lazım. Ne tür yapacağımı da buldum. Oda şeklinde mi yapsam diye düşünüyordum. Ve buldum galiba. Böyle düz taşı şey yapacağım. Bir de şöyle yaparım. Şimdi kırmızı lazım. Böyle de çıkabiliyoruz, tamam. Bunlarla artık bir ihtiyacımız kalmadı. Biraz hızlı yapacağım için çok dekora çok önem veremeyeceğim ya. Diyeceğim de dekora da önem vermek lazım. Elimden geldiğince hızlı yapacağım, artık yapacak bir şey yok. Bir de sandık mandık koyduğum zaman içine doldurmayacağım. Yani o sizin kararınıza göre olduğu için hem vakit yetmez. Şimdi 2 dakika 3 dakika oluyor ya. Allah. Sinirim bozuldu. Çok fazla vakit kaybettik.
Bir de arkadaşlar bu akşam yani bugün ne zaman Cuma günü Cuma akşamı şey yapabilirim. Ama yok ya. Burayı da yapmasak. Evet. Üstte bir şey yapmayalım. Üstte bir şey yaparsak toprağın üstü de şey olur. Biraz kötü gözükür, ne bileyim. Tamam, ben odaları yapmaya başladım. Bir de meşale şey yaparım ya. 3 tane oda yapacağım. Ama 3 tane de evet 3 tane. Arkadan ses geliyor olabilir, üzgünüm o yüzden. Bir de arkadaşlar harita falan inceleyebilirim, onları da söyleyeyim. Belki de harita inceleme videosu atarım. Böyle işte depolama alanı. Bir kapı koyarım. Kapı ne? Neyse ben bu kapıları seviyorum ya. İyi. Eşya çerçevesi. Evet. İyi. Saçma oldu. Peki eşya çerçevesiyle ya, bir tane et koysam yeter mi ya? Evet. Şu bir tane çiğ et koysam yeter. Çok saçma oldu. <laughs> Ya beynim yandı. Heh, tamam. Bu kalksın, bu kalksın, bu kalksın, bunu. Bunu at. Bir de ben bunu şeyden düşünerek yapacağım. Yani sığınak 2+2'nin eşyası birdir yani. Burayı biraz büyük yapacağım.
Bence bayağı hızlı olacak diyeceğim de bilmiyorum ki. Vakit bazen hızlı geçiyor. Şöyle. Bir Skyblock'ta arkadaşlarımla oynayabilirim. Bir zaman yani Skyblock arkadaşlarım Skyblock da bitebilir. Ha, tamam. <laughs> Yatakhane. Alın size yatakhane. Sığınak olduğu için dekor, yani sığınakta dekor ne arasın yani. Sığınak yapıyoruz. Şöyle. Tamam. Şimdi ne yapayım? Evet, hatırladım. Burası çıkış olduğuna göre buraya bir şey yapmamız lazım. Abi aklıma çok iyi bir şey geldi. Evet. Benim yandı. Benim yanıyor şu anda. Ah, tamam. Aa, oturamıyoruz bak. Bu üzdü. Bu üzdü işte. İşte oturamamak üzdü. Benim de aklıma daha iyi bir şey geldi ama. Nasıl olsun?
Şöyle yapsam. Bir şey denemeye çalışıyorum ama inşallah olacak. Aha, yok olmaz. Dönelim. Yok olmadı. Nereye oturacağız bilmiyorum. Yatakhane, yemekhane. Çok büyük düşünüyorum ya. Neyse ya, buraya da işte körük ye, iyi. Varsa yemek pişirirler. Mutfak olsun, evet ya. Mutfak. Mutfak olsun. Evet. Burada el yıkanır. Burada el yıkanır.
Burada da işte ne diyelim, mutfak eşyası falan. Bu kadar. <laughs> Televizyon falan yapmak istiyorum da ya. Alan çok küçük. Bir de hızlı yapmayı çalıştım. Orası yemekhane, burası da mutfak. Biraz saçma oldu ama. Başka ne yapayım? Ne yapmamı istiyorsanız belirtin. Yorumlarda ne yapmamı isterseniz belirtin. Hiç fark etmez. Her şeyi yap. Çok saçma oldu. Her şeyi yapmayı denerim. Ama çok büyük şeyleri de denemeye çalışmam ya. Yani çünkü videoları olduğu kadar kısa tutmaya çalışıyorum. Bence bir sığınak. Çok konforlu olmasa da sığınak mı sığınak yani. Sığınır mısın? Sığınırsın. İhtiyacın olan her şey var. Yani <laughs> oturacak bir yer yok ama yatakta otur işte. Evet. Biraz ışıklandıralım şuraları böyle. Sığınaktaki insanlar böyle çıkacağı zaman falan o kadar. <laughs> Evet arkadaşlar, video bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum. Bir şey yapmamı isterseniz yorumlarda belirtin. Görüşürüz. Bay bay.